Merhaba, ben Eczacı Emine Demir Sağlamel. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Mezun olduktan sonra memleketim olan Alanya'ya geldim ve Kargıcak'ın ilk eczanesi Kargıcak Eczanesi'ni açtım. Ezaş Alanya'da çok güzel eczanelere imza attı. Benim de eczanemin bu üçüncü yeriydi. Hep Kargıcak'taydım. Artık son olsun ve çok güzel olsun istedim. Bu işin vakkosunda Ezaş olduğunu duydum. Ezaş çizdiği projenin aynısını uyguluyor ve çok hızlı teslim ediyor. Eczanemi taşımak istediğimde burası inşaat halindeydi ve sezon başlayacaktı. Bir ay vardı sezonuma. Çok paniktim. Ezaş inşaatıyla beraber anahtar teslim 20 günde eczanemi bana teslim etti. Eczanem yapılırken nasıl gidiyor diye arada uğradım. Hiçbir şeyle ilgilenmedim. Ekip çok profesyoneldi. Bayan eczacılar beni anlar. Çok konforlu bir şey bu. Bu süreçte Ezaş beni hiç yormadı. Ezaş'ta estetik ve işlevsellik bir arada, her metrekare düşünülerek tasarlanıyor. Ben de modern ve aydınlık bir eczane istedim. Gün ışığı her yerden girsin. Danışanlarım içeri girdiği zaman ferah hissetsinler istedim kendilerini. Işıl ışıl bir eczanem oldu. Eczanemle ilgili çok güzel tepkiler alıyorum. Işıl ışıl, pırıl pırıl, tertemiz, ne kadar ferah, hayatımızda gördüğümüz en güzel eczane diyorlar. Eczanemi çok seviyorum. Her gün eczaneme gelmek istiyorum. Ezaş bana bu katta kendi konfor alanımı oluşturdu. Çalışmak, dinlenmek, gün batımını izlemek çok keyifli. Aa, en önemli şeyi unutuyordum. Ezaş ödeme kolaylığı sunan bir firma. Hala taksit ödüyorum. İyi ki varsın Ezaş. 45. yılın kutlu olsun.